Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Zombi bana vurduğunda hasar yiyor.
Yanımda Sarp da var. Öncelikle evimi göstereyim.
Evet.
Tabii kapıda.
Ve arkadaşlar bir de ben yaratıklar bana vurduğunda hasar alıyorlar çünkü bende dikenler var.
Sarp gel.
Ben ölüyorum.
Yanıma gel.
Ender Pearl.
Gel gel yanıma. Hayır, Ender Pearl değil.
Ben normal almıştım oyun modunu.
Ben zora aldım.
Neden zor aldım?
İskelet farmı çalışmıyor çünkü. Bekle. Ah. Sabah.
Gece görüşü yaptın sadece.
Ve elitram var, neden süzülüyorsunuz diyenler için söyleyeyim. Tabii uçabilirsek. Havai fişeğim var aslında.
Burayı patlatmak iyi oldu bence. Uçabiliyoruz.
Ne?
Burayı patlatmak iyi oldu bence. Uçabiliyoruz.
Uçma alanı mı?
Ya canım çok az, öleceğim. Zombi makine
Ben yine uçarım ki Sarp. Ben bir kere şuradan uçtum.
Ne?
Çok alçaktan uçtum.
Ben gözcü kulesinden çıkacağım bizim yaptığımız. Ne yaptım?
Tamam.
Benim yaptığım odundan gözcü kulesine çıkacağım ben.
Tamam.
Ben tavanda creeper yok, tamam.
Bir saniye.
Uçamadım.
Öldüm. Bana vurdu, kendisi ölecekti.
Ben kazmayla vurdum. Ben de neden öyle yapıyorsun?
Ekran şeyi çektim.
Ben
Neyse.
Elitram takılıyor.
Benimki de takılı. Ben elitra kullanma. Gözlüğümü takmasam da çok güçlüyüm.
Ya ben neden uçamıyorum mesela?
Çünkü uçmayı bilmiyorsundur. Ben şu boş eşyayı atayım.
Öleceğim arkadaşlar.
Tekrar fişekten köye geldim ben de.
Ya bir kere daha düşersem öleceğim.
Ha, doğru. Tamam.
Uçtum. Köye gidiyorum.
Sen de mi? Bekleyeyim mi seni?
Yok, ben uçtum, köye gidiyorum direkt.
Tamam, ben de zaten.
Köy ne taraftaydı?
Ben de köydeydim.
Köy ne tarafta?
Bizim evin arkasında Ender portalının orada. O tarafta.
Ha. Ben ezberledim.
Ent'ten de gelebilirsin. Blaze'i öldürelim mi?
Geldim ben. Ne?
Blaze'i öldürelim mi?
Köylü yok ki burada.
Biliyorum. Gel hemen uyuyalım.
Golem nerede?
Golemleri ben öldürdüm. Eve gir eve.
Gidiyorum. Kapıları kapattım.
Tamam. Evde de şey yok yani.
Yatak yok bu evde. Gidiyorum ben başka eve, yatak olan eve gidiyorum.
Tam minik evler değil mi?
Evet, ben uyudum.
Tamam sen yat.
Sen de yat çabuk.
Yatacağım. Yukarı çıkmam lazım ama.
Ben.
La. İskelet. İskelet vurdu. Yat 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 yat. Yattın mı? Hı?
Neden burada köylü yok?
Köy neden mi yok?
Ben buraya köylü alacağım ve şey yapacağım. Burayı da tarlacı köylüler yapacağım.
Onlar da bizim kölemiz mi olacak?
Ay, tarlaları yapacaklar.
Yani köle gibi.
Ha evet yani.
Tamam sen yap.
Burada 100 tane köylü olacak.
Ve hile kullandığımızı biliyorum.
Çiftçi. Ne?
Aslında iskelet farmı için asıl hile gerekti.
Lazali'den biliyorsundur, böyle köy bulmuşlardı, bir sürü bir şey yapmışlar.
Aynen biliyoruz.
Patatesler nerede?
Ya.
Patates alacağım.
Ben de çarpmasam Elytra'yla tepeye çıkıyordum.
Game mode'dayım da.
Büyülü altın elma aldığın yerde.
Şey yapıyorlar değil mi? Nasıl? Patatesle çiftçi oluyor değil mi köylüler?
Normal tohum da olur. Bana bak, köyün tepesine çıktım ben.
Boş köylü ha.
Pancar.
Boş köylü.
Pancarlar var, alıyorum.
Aa. Neyle şey oluyordu köylüler? Çiftçi köylü.
Üstüne bir item atıyorsun. Bunları kemik tozu yapacağım.
Ben attım mesela. Patates attım.
Patates mi? Burada tohuma atsana.
Buğday tohumu mu?
Evet. Yakında bizim de tarlamız var aslında.
Hop köylü yapıyorum.
Ama orayı kullanmıyoruz. Orası sadece görünüş. Değil mi?
Ha, attım ama bir şey olmadı. Sen neden olmuyorsun? Çiftçi köylü olmuyor.
Köyü yine çalışır hale getiriyorsun değil mi sen?
Evet, sonra şey yapacağız.
Bir şey bana vurdu.
Çiftçi köylü.
Sana bir sihir yapayım mı?
Neden?
Yapamam ama. Envanterim dolu. Neyse, shulker box'ım vardı, ona koyarım.
Çiftçi köylüler çalışın. Ben çapa alıyorum kendime.
Tamam.
Elmas çapa zenginliğe bak.
Bir de 10 vuran kılıç ister misin?
Yok istemem, bende var zaten. Bende kaç vuruyor bu?
Yemek.
7 vuran kılıç var bende.
Göm yemeği. Takasa girmişim ben.
Bende o 12 falan vuran var çünkü ateş boyutu.
Bende 10 vuran var.
Bende ondan fazla vuran var çünkü ateş boyutu var.
Ay 10 diyorum. 14 vuran var bende.
Yok, daha fazla bende. Tepeye gelsene şu karlı yere, karlı köye.
Tamam. Bekle.
Karlı köy artık yolunu kapatalım. Karlı köye, karlı yere gelemesin. Yani burası çünkü boş bir yer, donuk bir yer artık. Hiç kimse gelemez.
Heh.
Biz burayı kapatalım. Tamam mı?
Havada uçan bekle geliyorum. Şeyimi yaptım.
Biz burayı kapatalım. Bloklarla. Etrafını.
Uçarsam tabii. 8 dakika içinde uçmam lazım. Videoyu izleyenler zaten anladı.
Neden? Neden ki?
Ay, videoyu izleyenler anladı. Bu sana sürpriz. Aa, tarlayı hemen düzeltmişler bunlar.
Sana anlatırsan ben de diyorum.
Ne?
Şey, neden öyle? 8 dakikada uçman gerekiyor.
Canlı yayın da açabilirdik he.
Sen neden 8 dakikada uçman gerekiyor?
Ama uçamıyorum ki.
Ben canlı yayın açacağım arkadaşlar. Haberiniz yoksa benim kanalımdan gelebilirsiniz.
Onun abonesi de onun kanalı da aşağıdaki linkte bulabilirsiniz.
Canlı yayın açacağım bugün ben. Bu videolarda canlı yayın açacağım. Evet, aşağıdaki linkler var. Koy, koyabilirsiniz.
Ben çok acıkıyorum. Zaten nasıl bir şey yapacağımı anlayanlar anladı. Köye baskın olabilir.
Arkadaşlar benim kanalıma arkadaşlar benim kanalım da var.
Ha bu
Ben yakında kanalıma BeamNG Drive videosu çekeceğim. Süspansiyon hasar testi falan yapacağız arkadaşlar. Kaçırmayın.
kemerinizi taksanız iyi olur o videolar için.
Ve Gökay'la nasıl oynayacağız? Gökay'la oynayamayacağız. O beni izleyecek.
Evet. Canlı yayından ben izleyeceğim. İsterseniz ben de video açarım. Birlikte izleriz.
Olur.
İsterseniz yorumlara yazın. Yoksa ben kendim izleyeceğim.
Telif atmam hiçbir şekilde. Bildireyim.
Ve uçtum.
Canlı yayını çekebilirsiniz. Telif atmam. Neden telif atayım? Gökay. Hadi bakalım.
Ne?
Gökay ne oldu?
Neredeyim ki?
Gökay video burada bitsin artık.
Ne?
Öbür bölümde görüşürüz arkadaşlar. Video burada bitti. Bay bay. Hadi kapat videoyu.
Aha. Ben buradayım ki yanında.
Kapattım o videoyu.
Hayır. Videomuz...
Kapat şu videoyu. Ay bak bu kamera arkadaşı arkadaşlar. En son kamera arkası koyduk.
Gel gel.
Gerçekten kapatmadım mı?
İstersen keseriz.
Kapattım mı?
Hayır. Ondan video bitmedi ki.
He? Ben canlı yayın açacağım.
Benimle ilk videosu olduğu için biraz heyecanlı.
Ben canlı yayın açacağım. O yüzden.
Ve videomuz bitmiştir. Bay bay.